Merhaba gençler. Bugün size kimyanın temel kanunlarında en temel soruları ve en kolay sorular soracağız. Zaten konu itibariyle kolay bir konu ama yazılıda yani birer tane gelme ihtimali en az olan bir konu 10. sınıflar için. Daha öncesinde bu konuyla ilgili bir konu anlatım videomuz var. Bakmak isteyenler oraya geçebilir. Yukarıda bir yerde mutlaka bir link koyarım. Şimdi gelelim kimyanın temel kanunlarından. Yani kütlenin korunumu kanunu, katlı oranlar kanunu ve sabit oranlar kanunu ile ilk sorumuz. İlk sorumuzda 11.2 gram demir tozu aşağıdaki tepkimeye göre paslanıyor. Yani oksijenle tepkimeye giriyor. Oluşan pas tartıldığında 16 gram olduğu görülüyor. Buna göre demir ile birleşen oksijen kaç gramdır? Bakın elimizdeki demir 11.2. Oluşan pas 16 gram olduğuna göre kütlenin korunumu kanunu ne diyordu? Reaksiyona girenlerin kütleleri toplamı reaksiyon sonucunda oluşan ürünlerin kütleleri toplamına eşittir. Yani 11.2 artı oksijen için x dersek x eşittir toplam 16 gram ürün oluşturacak. Çünkü artansız birleşiyor ve x eşittir 16 eksi 11.2'den x eşittir 4.8 gram ne yapıyormuş? Oksijen birleşiyormuş. İkinci soruya bakalım hemen. İkinci soruda kalsiyum karbonat kireç taşı ısıtılıyor. Kalsiyum oksit ve karbondioksit oluşuyor. Soruda diyor ki 12.4 gram kireç taşı 12.4 gram ağzı açık bir kapta ısıtıldığında yukarıdaki tepkimeye göre ayrıştığında 2.2 gram azalma oluyor. Bakın ağzı açık bir kapta ısıttığımızda azalan madde hangisidir? Şu karbondioksittir. Neden? Çünkü gaz ne yapar? Gaz uçar. Ben buradan ne anladım? Karbondioksitin 2.2 gram olduğunu anladım. Kapta kalan katının kütlesi ne kadardır? Yine kütlenin korunumu kanunu. Yine reaksiyona girenlerin kütlesi yani 12.4 eşittir. Buna x dedim. X artı 2.2'den x eşittir 10.2. Yani kalan kalsiyum oksit sönmemiş kirecimizin kütlesi 10.2 kadarmış. Üçüncü soruya bakıyoruz. 15 gram magnezyum kaç gram oksijen ile birleşir ve kaç gram magnezyum oksit oluşur? Burada bir kütlece birleşme oranını bulacağız. Önce M magnezyum bölü M oksijen, yani bileşiğimizdeki magnezyumun kütlesiyle oksijenin kütlesi birleşme oranını buldum. Ne yapacağız? Magnezyumun 24, oksijenin 16 olduğunu görüyoruz. Bu durumda bize diyor ki 15 gram magnezyumla kaç gram birleşir? 24 gram magnezyum ile 16 gram oksijen birleşiyor ise 15 gram magnezyum ile ne kadar birleşir dedim. Oran orantıdan yaptım. 24x eşittir 15 çarpı 16. Buradan da x eşittir. Şöyle sadeleştirme yaparsak 8 ile 3, 2 ne yaptı? 30 bölü 3, x eşittir 10. Yani 10 gram oksijen birleşiyormuş. Toplam kütle ne kadar olacak? Bakın 15 gram magnezyum 10 gram oksijenle birleşiyor. Ve toplam kütlemizde ne olacak? 25 gram magnezyum oksit oluşacak. Bir diğer sorumuza hemen bakıyoruz. Dördüncü soruda yukarıdaki bileşikler arasında katlı oran aranıp aranmayacağını irdeleyiniz. Katlı oran varsa hesaplayınız. Şimdi katlı oran neydi? İki element birden çok bileşik oluşturuyorlarsa bu elementlerden birisinin kütlesine karşılık diğerinin kütleleri arasında basit tam sayılar ifade edilen bir oran vardır diyorduk tanım olarak. Şimdi katlı oran aranmadığı durumlar. Bakın burada iki tane bileşiğimiz. Birisi C4H10, diğeri C2H5. Aramaya durumlardan birisi basit formüllerin eşit olması. Şimdi basit formülleri ben bunları sadeleştirdiğim zaman C2H5 görüyorum. Burada da C2H5. Dolayısıyla basit formülleri aynı olduğu için bunlar arasında katlı oran aranmaz. Yani basit formüller aynı. Aynı ise katlı oran şöyle yapalım. Katlı oran yok. Buraya bakıyorum. N2O5, NO2 basit formülleri zaten en basit halindeler. Burada katlı oran arayabilirim. Katlı oran ne olur? Katlı oranları ararken şöyle yapıyorduk. Birisinin sabit kütlesine karşılık diğerlerinin arasındaki orandı. Ben burada azotları eşitlemek için bunu 2 ile genişletsem ne olur? 2 tane azot olur. O 4 olur. Şimdi formül böyle genişler. Bu durumda azotlar eşitken oksijenler arasındaki oran 5 bölü 4. Katlı oran neymiş burada? 5 bölü 4. Bu oksijenler arasındaki oran. Azotlar arasındaki oran da bunun tersi olur. Yani 4 bölü 5 olur.
C'ye bakıyoruz. Diyor ki potasyum klorür ile potasyum iyodür. Farklı elementler bileşik yapmışsa burada da yine katlı oran ne yapmaz? Aramaz. Bir diğer kuralımız neymiş? Farklı element var. O zaman burada da katlı oran aranmaz. Bir diğer kuralımız bak, 2'den fazla element varsa aynı bile olsalar katlı oran aranmaz. 2'den fazla element ya da atom türü varsa yine katlı oran aranmaz. 3 kuralımızı yazmış olduk. Burada bakın yine amonyak, NH3 ile amonyum iyonu var. Evet, iyonlar arasında arası katlı oran aranmaz ya da iyon varsa katlı oran. Çünkü tanım ne diyordu? İki element birden çok bileşik yapıyorsa, burada kök iyon olduğu için, bileşik olmadığı için yine katlı oran arayamıyoruz. Burada da katlı oran arayabiliyor muyuz? Evet. En basit formüllerde zaten karbonlar eşitken oksijenler arasındaki bakın oran 1'e 2. 1 bölü 2 oksijenler arasındaki oran. Karbonlar arasındaki oran da tam tersi olacağı için 2 bölü 1 olacaktır. Katlı oranımız bu. Demek ki katlı oran aranmadığı 3 durum artı iyonları burada belirtmiş olduk. Beşinci soruya bakalım. Diyor ki aşağıdaki bileşiklerin kütlece birleşme oranını bulunuz. Kütlece birleşme oran sorusu. Birinciye bakıyorum. Şöyle yapacağız. M azot bölü M hidrojen. Bak azot bir tane olduğu için 14, hidrojen 3 tane olduğu için 3 çarpı 1 3. Burada kütlece birleşme oranı M alüminyum bölü M kükürt. Alüminyum 2 tane olduğu için 2 çarpı 27. Çünkü bir tane alüminyum 27. Çarpı 3 çarpı 32 tane gram olduğu için kükürt yazdık. 54 bölü 96. Bunu da sadeleştirmemiz gerekiyor. Kaça sadeleştiririz? Eğer 6 ile sadeleştirirsek 9 bölü 16 olacaktır bizim oranımız. C3H6'ya baktığımızda MC bölü MH, karbonun kütlesi 3 çarpı 12 bölü 6 çarpı 1'den 36 bölü 6, bu da 6 çıktı oranımız. Azot dioksitin kütlesine bakıyorum. M azot bölü M oksijen. Bir tane azot olduğu için 14. İki tane oksijen olduğu için 2 çarpı 16'dan 14 bölü 32. Bu da sadeleştirdiğimizde 7 bölü 16 olduğunu, kütleler arasındaki oranı bulmuş oluruz. Çok kolay. Sadece işte kaç tane varsa buradaki verilen kütleyle çarpılmamız gerekiyor. Ki o kütleleri de muhakkak sorularda bize parantez içerisinde veriyorlar. Gelelim 6. sorumuza.
Altıncı sorumuzda XY3 bileşiğinin %40'ı X olduğuna göre, yani kütlece %40'ı bu. Ne demektir bu? Toplam bileşiğimiz 100 gramsa bunun 40'ı X'tir. Geri kalan 60'ı da ne olacak? Y olacak. Burada kütlece mx bölü my'yi aradığımız için X'in kütlesi 40, Y'nin kütlesi 60. Bu durumda da oranımız 2 bölü 3 çıkar. Burada toplam kütleyi verdiği için zaten Y'yi 3 ile falan çarpmıyoruz sakın. Gelelim grafikli bir soru. Grafikli soruda bize diyor ki yukarıdaki tepkime ve zaman kütle grafiğine göre, yukarıdaki tepkimemiz burada. Evet. Oluşan X kaç gramdır? Şimdi biz önce A'yı soruyor bize. Bakın oluşan X'i vermemiş grafikte. O zaman bulmamız lazım. Nasıl bulacağız? Reaksiyonda bakın Z'den 15 varmış 0 anında, zaman 0 iken 15 varmış. Kaça düşmüş Z'nin kütlesi? 0'a düşmüş. Demek ki 15 gram Z kullanılmış, harcanmış. Y'nin kütlesine bakıyorum. 20 gramdan 12'ye düşmüş. Yani 20 eksi 12, 8 gram da Y kullanılmış. Kütlenin korunumu kanununa göre girenlerin kütlesi ne olacaktı? Ürünlerin kütlesine eşit olacaktı. Yani 23. Burada 8 artı 15, 23 gram X oluşmuş. B şıkkında Y ve Z'nin kütlece birleşme oranı. Y ve Z'nin kütlece birleşme oranı zaten şurada bakın Y, Z 8 bölü 15 oldu. Hemen yazalım. MY bölü MZ, Y'den 8 kullanılmıştı. Z'den 15. Kütlece birleşme oranı da 8 bölü 15'tir. Tepkime sonunda kapta kaç gram madde vardır? Şimdi tepkime sonunda biz oluşan X'in kaç bulduk? X'in 23 gram olduğunu bulduk. Bir de şurada Y'den artan ne var? 12 gramda Y artmış. O zaman diyorum ki Y'de 12 gram artmış. Bu da oluşmuş. Kabımızda çünkü artan Y duruyor. Toplam kabımızda şu anda ne var? 35 gram madde var. Zaten kütlenin korunumu kanunu ne diyordu? Reaksiyona girenlerin maddesi reaksiyon sonucunda oluşanların maddesine eşit. Reaksiyon en başta ne kadar Z var? 15. Ne kadar Y var? 20.
Bak Y'den 20, Z'den 15 var. 20, 15 daha yine 30. Bakın kütlemiz ne yapmadı? Girenlerin kütlesi 35, yani 20 artı 15 35. Ürünlerin kütlesi artı artanların kütlesi yine 35. Yani ne oldu? Kütle değişmedi, korundu. 8. soruya bakalım. Burada diyor ki bize aşağıdakilerden hangisinde kütlece karbon yüzdesi daha fazladır? Şimdi karbon burada kütlece birleşme oranı sorusu genelde bu tip sorularda biz oran yazıp işte 2 şurada ne olacak? 2 bölü 4, 3 bölü 8 gibi yazıp karşılaştırabiliriz. Ama bu kesirli sayıları karşılaştırırken sıkıntı yaşamayalım diye ne yapacağız biz? Bize sorduğunun dışında kalanı ne yapacağız? Eşitleyeceğiz. Burada karbon yüzdesini sorduğu için ben hidrojenleri eşitleyeceğim. Hidrojenleri eşitleyince aynı miktardaki hidrojenle birleşen karbonları bulup rahat rahat yorum yapabilirim. O zaman bakıyorum hidrojenlere 4, 8, 6, 4, 2. Bunların en kolay kaçta eşitlerim? 24'te. O zaman bunu birinciyi 6 ile çarptım. Karbonu da 6 ile çarptığım için karbon 12, hidrojen 24 oldu. Bunu 3 ile çarptım. Karbon 9, hidrojen 24 oldu. Bunu 4 ile çarptım. Karbon 12, hidrojen 24. 24 olması için bunu 6 ile çarpmak lazım. C6H24. Bunu da 12 ile çarptığımızda C24H24 oldu. Bakın şimdi hemen rengimizi değiştirelim. Eşit miktarda 24, 24, 24 hidrojenle birleşen karbon hangisinde en fazlaysa yüzde olarak da fazla olacak. O zaman yani birincisi C2H2 en büyük oran onda var. Daha sonra karbon 12 olan C2H4 ve yine karbon 12 olan C3H8 pardon C3H6 birbirine eşit. Onlarda daha az karbon olan C3H8'den büyük. Onlarda daha az karbon olan CH4'ten daha büyüktür. Böyle bir sıralama rahatlıkla yapabiliriz. Dediğim gibi en kolay yol birini eşitleyip diğerinin arasındaki orana bakmaktır. Gelelim son sorumuza. Son soruda XY3 bileşiğinde kütlece birleşme oranı Mx bölü My, hemen buraya yazalım. Mx bölü My eşittir 7 bölü 9'dur diyor. Buna göre 21 gram X ile Y. Bakın 7'ye 9 birleşiyorsa 21'e ne kadar Y birleşir diyerek ne yaparım? Oran orantıdan bulabilirim. Ya da oran orantı 7 grama 9 gram birleşiyorsa 21'e ne kadar birleşir deyip de yapabilirsiniz. Burada içler dışlar 7y eşittir 9 çarpı 21. Şunlar sadeleşti. 3 kaldı. Y eşittir 27 kaldı. 27 gram Y birleşir. Toplam kaç gram bileşik oluşur dediğine göre ne yapacağım? 21 gram X 27 gram da Y olduğuna göre toplam bileşiğimiz 48 gram olacaktır. Şuraya yazalım. 48 gram toplam bileşiğimiz oluşacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Daha zor sorularla karşılaşmak isteyen kazanım kavrama testime, ilgili kazanım kavrama testime gidebilir. Orada da biraz daha zor soruları izleyebilirsiniz. Bunlar temel sorularımızdı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.